Arkadaşlar öncelikle Kemal ve Narin'in evlenmesini isteyenler ve Emir'in ise artık çocuğunu sahiplenmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Kumru ise nasıl Yemin dizisinden ayrılmalı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Yaşanan tüm kötü olaylardan sonra Emir artık çocuğunu sahiplenecek mi? Emir çocuğunu sahiplenmesiyle beraber Feride ile ilerleyen bölümlerde mutlu olacaklar mı? Ve yaşanan bu olaylarla beraber ilerleyen bölümlerde Cemre ve Cavidan yeniden Yemin dizisine dahil olacaklar mı? Ve Yemin dizisine kimler dahil olacak ve Yemin dizisine kimler veda edecek? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Cavidan ise hapishaneden çıkmasın ve Yemin dizisine veda etsin diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve yeni sezonda da kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde Narin'den sonra Emir ve Feride'nin başı beladan kurtulmayacak arkadaşlar. Emir oğlu Yiğit'i kurtarsa da ilerleyen bölümlerde Feride ile arasında çok büyük sorunlar başlayacak. Ve bu sorunların üzerine ise Cemre de Reyhan'la uğraştığı gibi yeni sezonda Feride ile uğraşmaya devam edecek. Ve arkadaşlar yaşanan bu tüm olaylarla beraber ilerleyen bölümlerde Emir, Feride, Cemre arasında Yemin dizisinde çok büyük olaylar başlayacak. Arkadaşlar siz de Cemre'nin de Kumru'nun da artık Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni gelişmeler ve yeni detaylar için görüşmek üzere.